Merhabalar efendim, iki K bir G tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle State of Decay iki Juggernaut Edition'ın yirmi birinci bölümündeyiz ve hemen şurada bir görev vardı. Geçen birkaç bölümdür burada duruyordu. Buna gideceğiz. Ee, şunu belirtmek istiyorum ki şu anda sadece beş tane play kartımız kaldı. Ee, ondan sonra direkt şey bitiyor, oyun bitiyor. Ee, ve ben bundan sonra bu bölümü başlar mı bilmiyorum ama ya bu bölümden itibaren ya bir sonraki bölümden itibaren her bölümde bir tane play kartı halletmeye çalışacağım. Ee, bu ne demek? Bu seri beş altı bölüm sonra bitecek demek. Ee, ve benim aklımda özel bir oyun yok bir sonraki seride oynamak istediğim. O yüzden bana aklınızda bir oyun varsa önerirseniz çok memnun olurum gerçekten. Ee, evet, bu kadar. Şimdi hemen şuraya gitmekle başlayalım. Ama önce şey yapacağız. Üstümüze bir şeyler alacağız. Evet, bu kadar. Çok fazla bir şey almadım. Şimdi hemen yola çıkalım bakalım oraya doğru. Evet, geldik. Hemen burada anladığım kadarıyla kendisi. Biraz daha ilerideymiş. Keşke geçebilsem buradan. Tamamdır. İşte burada. Ee, bir kişi var sandım. Birden fazla kişi varmış. Hepsinin üstüne arabayla atlayalım bakalım. Okey. Bir bitin ya. Tamamdır. Ne oluyor? Abi kaçmasana. Adamın kapısına su- şey kapattık. Suratına kapıyı kapattık. Ee, bunlar arkadaşıyla beraber, arkadaşlarıyla beraber işte bir alkol şey bulmuşlar. Stash. Türkçesini hatırlamıyorum şu an. Ee, sarhoş oldum ve burada uyandım diyor. Bana yardım et diyor. Ve buna yardım ettiğimiz için bize iki tane bomba verdi galiba. Ha yok, bizim Fede bulmuş. Şu otomekanik vardı ya, şu dayı. Şu abi. Dışarı çıkmış bulmuş gelmiş sağ olsun. Şimdi seni nereye götürüyoruz biz? Buraya götürüyoruz. Okey. Bindi değil mi? Aynen binmiş. Hemen şöyle şuraya gidelim bakalım. Buradan gitsek daha mı hızlı gideriz acaba? Ee, uçarız. Orası kesin.
Hı, tamam, güzel. Buradan yola çıktık. Yola geldiğimize göre daha rahat gideriz. Sanırım biliyorum nereye gideceğimizi. Hayır, bilmiyormuşum. Başka bir yer sanmıştım ama burasıymış. Okey. Ee, <laughs> ve anında üç dört tane daha görev geldi. Mükemmel. Heh, sana konuşalım. Seninle konuşalım. Tamam. Hangisini söylediğimizin çok da bir e, şeyi olmuyor anladığım kadarıyla. Etkisi olmuyor. O yüzden rastgele birini söyledim. Şimdi e, bunlar bize... Şimdi oyunda alkol şöyle e, bir şeyler yaparken de kullanılabiliyor. Craftlarken. E, satış ola- satış şeyi olarak da kullanılabiliyor. İyi para ediyor. E, bunlar da eğer onlara yardım edersek bizimle alkollerini paylaşacaklarmış. E, ama şöyle bir şey var. Ben daha önceki oyunlarımdan birinde yine böyle bir grup gelmişti bana. E, ve onlara yardım ederken bir de yüksek zorluk seviyesinde oynuyordum ben. Onlara yardım ederken neredeyse benim karakter ölüyordu bunlar. Çünkü sarhoş sarhoş saçma sapan yerlere gidiyorlar. Biz de onlara yardım etmek zorunda kalıyorduk falan. O yüzden e, bu gruba yardım etmenizi tavsiye etmiyorum. <laughs> Hoş olmuyor. E, böyle iki tane Feral gelmişti. Onların da şeyi vardı. E, biz şu an basit seviyede oynadığımız için onlar yok da. Blood Feral'lar var. E, oyunun en güçlü zombilerinden bir tanesi. Onlardan iki tane gelmişti falan. Hoş değildi yani. Şimdi Bounty Broker'a gideceğim. Çünkü geçen bölüm hatırlarsanız şey yapmıştık. E, Bounty Broker'dan aldığımız görevlerin birisini bitirmiştik. Bounty Broker ne tarafta? Şu tarafta. Oraya gidince görüşürüz. İşte geldik. Gelirken zombilerden bir tanesi arabaya iyice hasar verdi. Arabadan yeni dumanlar çıkmaya başladı. Hemen onu bir tamir ederim. Tamamdır. Şimdi ödülümüzü alalım. Ödülümüz neydi acaba? Ha, buydu. Doğru. Ben bunu parta çeviririz diye almıştım ama sonra bunda şeyleri ee, şuraya takılan ekipmanları parta çeviremediğimizi öğrenmiştim. Olsun olsun. Ee, şunu çıkarırsam bakabiliriz galiba. Çok da göremiyorum ama. Evet. Kamerayı ona bakacak şekilde ayarlayamıyorum şu anda. Peki şöyle bir şey yapsak.
Yok. Ya ha şimdi görünüyor biraz. İyi, fena değil, fena değil. Kozmetik olarak güzel bir şey en azından. Ee, bir tane daha hikaye görevi geldi. Bunlardan bu kadar gelmiyordu. Niye bu kadar geliyor bilmiyorum ama. Ee, buranın dibindeyiz zaten. Şu göreve bir gidelim bakalım. Tamamdır, geldik. Bizimle beraber zombiler de gelmiş galiba. Tamam abi yeter, ses çıkar. Ha, şurada bir tane bloater var. Bir dakika, o sıkıntı çıkarmasın bize. Nerede o? Şu tarafta. Ha, uyuyormuş. Güzel. Ee, ha. Ee, bunlar şey yapıyor. Size yardım edebiliriz ama ee, şey bize üç tane first aid kit vermen lazım. Eğer yardım etmemizi istiyorsan bulabileceğini biliyorum diyor. Ee, peki olur olur. Yani niye olmasın, onları şey yapabiliyoruz zaten. Kendimiz craftlayabiliyoruz. Base'de de beş altı tane var. Olur. Ta base'e kadar gideceğim de videoyu çevir şey yapmıştım, durdurmuştum ama zaten hemen şurada bir outpostumuz var. Oradan da gayet güzel alabiliriz. Abi beni bırakır mısınız ya? Yapıştılar, bırakmıyorlar. Şuradaki outpost'tan alabiliriz hemen üç tane. Open Supply Locker diyeceğiz. Ondan sonra aynen. Ha, dört tane varmış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. üç tanesini aldım. Ee, eğer kendimiz üretmeye kalkarsak ne istiyordu bu? Ha, su istiyormuş. Su yok. <laughs> Ee, o yüzden üretemiyoruz aslında. Buraya su getirmenin bir yolu var mı? Bu yakıt ya, şey değil. Su değil. Neyse, neyse tamam. Şurada bir screamer var. Onu halledelim. Bağırmasını. Tamam. Şu zombileri de halledelim. Etrafta ne kadar fazla zombi var ya. Hı, al işte bunlar da arabaya yapıştılar yine. Hı, tamam.
Gidelim bakalım. Verelim first aid kitleri. Ha, bir bir veriyoruz. Tamam, anladım. Hı, tamam. Çok dip dibe girince şey yapılmıyor. Ee, bir bir konuşması zor oluyor. Ha, tamam tamam. Ee, şimdi bize ihtiyacın olduğunda sadece bizi çağır dedi. Ha tamam, şimdi bitti görev. Ee, aynen geçen bölüm hatırlarsanız e, şey olmuştu. Bir tane gruba yardım edip bizim Plague Heart'a saldırmamıza yardımcı olmalarını sağlamıştık. Ee, şimdi bunlardan da aynısı geldi. Olur olur. Tamam. Okey. Pekala, şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Ee, buradan bizim e, eğer gereken eşyaları alabilirsek ki alabilmemiz gerekiyor. Gidip şuradaki play kartı halledeceğiz. Ondan sonra vaktimiz kalırsa şuraya da bakabiliriz belki. Ee, play kartları her bölümde bir tane halletmeye şimdiden başlayalım diyorum. Çünkü bölümün geri kalanıyla ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Bakalım bakalım e, yeterli şeyler var mıymış şimdi burada. Şunlar yerine bunların daha güçlülerini alacağız. Ee, bir de bunu alacağız. Daha iyi şeyimiz yok mu bizim ya? Enerji şeysi. Bunların bir üst versiyonunu bitirdik mi? Hmm, üzücü. Peki. Şimdi bunların bir üst versiyonu şey yapıyor. Bir tane kullandığınızda koşsanız bile staminanız yenilenmeye devam ettiği için sınırsız bir şekilde koşabiliyorsunuz o içeceğin etkisi geçene kadar. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar sadece şey yapıyor. Ee, kısa bir süre boyunca bayağı sağlam stamina arttırıyor ama yani beş saniye falan sürüyor herhalde. Bilmiyorum tam süresini ama. Ondan sonra ee, şuradan şey alalım. Güzel bir silah alalım. Şunları alacağım galiba. Hmm, bunu alalım. Bir de bunu muhtemelen bir reload atmamız gerekecek buna.
Tamamdır. Fazladan mermileri de geri koyabiliriz. Ee, yanına da pistol olarak şundan alalım. Şunu şey al. Buraya al. Tamam. Patlayıcı olarak bir tane bundan almıştık geçen şeyden. Placard'dan. Şunu al. Bu alev şeylerini al. Ve tamam. Tamam. Yeterli olmalı. Okey. Hadi gidelim bakalım. Bir de yakıt almamız lazımmış. Arabanın yakıtı yokmuş. Bagajda bir tane vardı, onu kullandım. Ki bizim boşta yakıtımız var mı acaba? Olmayabilir, biliyor musunuz? Ha, şunları da şey yapabiliriz. Trade'leyebiliriz. Ee, bizim boşta yakıtımız yoksa şöyle bir şey yapabiliriz belki. Ee, nerede? Şurada. Hı. Şunları kullanarak şey yapabiliyoruz. Ee, şunu kullanırsak eğer bizim şuradaki ammolardan bir kısmını kullanıyor. Bir tane kullanıyormuş. Ve bize e, her bir mermi türünden birkaç tane veriyor. Ya da her biri değilse bile rastgele veriyor birkaç tane. Ee, bunu kullanarak şunu bir tane azaltıyoruz ve bize bir tane şey veriyor. Yakıt veriyor. Ee, bunu kullanarak da şu material'lardan bir tane kullanıyoruz ve bize on beş tane part veriyormuş. on beş çok az da şey iyi. Ee, bir tane ye bir tane e, yakıt alması. Bir tane yakıt raksakinden ha. Kelime gelmedi aklıma. Bir tane yakıt raksakinden e, şu bagaja koyduğumuz normal yakıtı çevirmesi iyi. Ve bir tane feral geldi. Nerede? Ha, şurada. Okey. Onunla hiç uğraşmayacağım bile. Placard'da görüşürüz. İşte geldik. Hemen gidip Placard'a şu frag grenade'imizi atarak başlayalım bakalım hiç vakit kaybetmeden. E, tabii mümkünse ses çıkarmayalım. O yüzden arkada kapı varsa arkadan gireceğim. Çünkü biz şeye e, Placard'a bomba attığımızda bir sürü zombi zaten gelecek. He, bunun da kapısı kilitli. Sen nasıl o kadar hızlı vurdun bana ya? Normalde daha yavaş vuruyorsunuz. Hmm. Tabii ki bir sürü şey geliyor. Zombi geliyor peşimizden. Aman ne büyük sürpriz. İyi madem peşimizde hazır o kadar zombi var. Direkt alalım. Placard nerede?
Bu bir. Oo, oo, oo. Abi bir yürü git. Aa, şey almayı unuttum. Plague Cure almayı unuttum. Umarım başımıza bela açmaz o. Ee, ola açabilir, açabilir. O kadar zombinin arasına girersek açabilir. Şunu kullanalım hemen. Plague Card nerede? Şurada. Abi o değil, o değil. Ya son anda saçma sapan bir yere gitti. Bu aim assist yüzünden öyle oldu bu arada. Hatırlarsanız geçen bölümlerde almıştık. Şunu kullan. Lütfen aynı şeyi bir daha yapma. Hı. Tamam, bu iki. Orada zombiler var hala. Ee, Bloater. Map'ten gördüm var ya, önüme bakmıyordum. Az daha Bloater'ın üstüne şey yapıyorduk. E, koşuyorduk. Biraz burada olduğumuz yerde duralım. Bize doğru gelsinler. Sonra biz buradan girelim. Tamam. Oo. Bayağı sağlam hasar alıyor şu anda. Ve patladı, evet. Ateş hasarı çok fazla hasar vuruyor demiştim. Ee, ve neyse ki Plague Cure'u almayı unutmuş olmam çok büyük bir iş açmadı başımıza. Şimdi şuradan hemen klasik eşyaları alalım. Ee, bunu bırakıyoruz. Bu da on iki pound'muş. Bunu da bırakıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra şunları alalım. Ha, bunların hepsini alabiliriz galiba. Şunu da, bunları bırakacağım. Tamam. Şurada bize bir e, görev gelmişti hatırlarsanız. Ona geldim ama etrafta bir sürü zombi var. Önce bir onları halledelim. Ondan sonra araba deneriz. Keşke vurabilsem. Hı.
<laughs> Çok güzel ıskalamıyor muyum ya? Heh, tamam. sekiz kere ıskaladım ya. Gerçekten çok iyiydi. Komedi. Ha. Ee, peki burada hiçbir şey yok diyor. O zaman şu tepeye bir çıkalım. Oo, şurada iki tane bloater var. Bir tane screamer var. Şu tarafta bir tane paket geldi. Telefon sesi de benden geldi bu arada. Kusura bakmayın. Şöyle bir etrafa bakınalım ne var ne yok. Ee, bu araba sanki güzel bir arabaydı. Çok da hatırlamıyorum açıkçası. Şurada bir material outpost olduğunu düşündüğüm bir yer var. Ya da base de olabilir orası. Orası base galiba direkt. Ee, başka bir de şurası var. Ha, şurada birkaç yer daha varmış. Şu auto repair'dan belki güzel şeyler çıkabilir. Tamamdır. Ee, şuraya da gidip bir bakalım bakalım. Oraya ne gelmiş. Geldik gelmesine de yine etrafta bir sürü zombi var. Bağırmayın abi ya. Tamam. Tamam, sanırım hallettik. Oyunda bir yerden sonra bu kadar fazla zombi geliyor olması o kadar sinir bozucu ki gerçekten yani zombilerle uğraşmaktan sıkılıyorsunuz bir noktadan sonra. Arabadan inip şuna bakmak istiyorum. beş dakika zombi öldürmekle uğraşıyorum arabadayken. Sinir bozucu. Ee, bu nedir? Şunu alalım. Ee, arabada bagajda yer varsa bu arada buradakilerin hepsini alabiliriz ki var, güzel. Tamam tamam, çok iyi. Bunların hepsini aldık. Ve o da kendini yok etti. Tamam. Ben o zaman şimdi base'e gideceğim. Ee, benden bu bölümlük bu kadar. Dediğim gibi lütfen eğer oynamamı istediğiniz bir oyun varsa State of Decay'den sonra belirtin. Bakarım kesinlikle. Oynayacağıma söz vermiyorum çünkü işin şey kısmı var. Ben beğenirim beğenmem. Hadi onu da geçtim. Ee, fiyat kısmı var. Biliyorsunuz Steam dolara geçti. T L değil artık ve bütün fiyatları hani ucuz olan oyunlar bile gayet pahalı. üç yüz dört yüz liradan başlıyor oyunlar. Ee, o yüzden önerdiğiniz oyunu oynayacağıma söz veremem. Ama kesinlikle bakarım.
Ee, bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz.